4 yaşında bir oğlum var. Benden gördüğü için namaz kılmak istiyor. Beraber namaz kılıyoruz. Şimdilik hevesli ama bazen anne kaç defa kılacağız demeye başladı. 2 defa mı 3 defa mı diye pazarlık ediyor. Şimdiden bıkar diye korkuyorum. Nasıl anlatmalıyım? Hiç müdahale etmemek mi daha iyi yoksa bir şeyler yapmak mı gerekir? Gerekirse ne yapmalı, nasıl davranmalı bilemedim demiş. 74-24'te son 4 rakama biten izleyicimiz.
Ya anneler ne olur okul öncesi dönem çocuklarına bir şeyi yapılması gerektiği gibi yaptırmaya çalışmasınlar. Tek şeyimiz onun sevgisini, zaten bak fıtraten yöneliyor ya çocuk.
Hı hı.
O sevgiyi pekiştirmek başka hiçbir şey değil. Çocuk mesela kaç kere kılacağım? 3 kere. Kaç kere istersen o kadar kıl. Çocukların bir kere kılması bile o kadar kıymetli ki biliyor musun? Büyüyünce benim gibi olunca 5 kere kılarsın. Şimdi istediğin kadar kıl. Yani çünkü zaten ona farz olan bir ibadetten bahsetmiyoruz. Şu an bizim tek yapacağımız şey ona sevdirmek. Geçen gün de bir anne yazmış bana öyle yorum olarak. İşte yine 6 yaşındaydı sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. İşte diyor sureleri daha bilmiyor. Ondan sonra ama kılmak da istiyor. Öğretmeden kılsın mı? Nasıl yapayım? Yazın Kur'an kursuna göndereceğim, öğreteceğim falan. Ya dedim bırakın. Bildiği sure bilmiyorsa dua okusun. Ne okursa okusun. Dua etsin Rabbine. Rabbine secde etmek isteyen çocuğun önüne geçmeyin. Yani hemen şekilleştirmeye çalışmayın. Burada çünkü önemli olan şey sevgisini pekiştirmek. O zaten yaşı ilerledikçe suresini de öğrenecek, namazın nasıl kılınacağını da öğrenecek. Şimdi 5-6 yaşında ay yapamadı, Fatiha'yı da bilmiyor falan diyeceğimiz yaşlar değil bunlar yani.
Evet.
Ki yani bana soracak olsanız ben bir ergen için bile hiç mesela dünyasında yoktu diyelim ki namaz kılmak istiyor. Ama bir yandan diyelim bilmiyor yani. Ne yapayım diyor ama kılmak da istiyor. Hemen bir Fatiha'yı ezberlemesi için bir yandan yol, sadece Fatiha ile namaz kılabilirsin yavrum. Sadece Fatiha'yı bil, bununla namaz kılabilirsin. Şahane. Bunu da bak yazın, yazarsınız koyarsınız ama sen Rabbine secde mi etmek istiyorsun? Fatiha'yı ezberleyene o gayrete bir yandan sokarsınız.
Hı hı.
Ezberleyene kadar da gel. Rükûnu yap, kıyamında dur, secdene kapan, duanı et. Hareketini yapsın yani, Rabbine secde etsin. Bundan onu geri tutan ne var?
Evet.
Şimdi böyle diyebilir miyiz ki bu çocuğunki olmadı? Orada niyet önemli. Gayrete girmiş, farzlarını ezberlemeye başlamış ama bir yandan hiç yapmasın mı? Yapsın. Yapabildiği kadarını yapsın. O yüzden çocuklar konusunda her zaman teşvik edici olacağız. Aa öyle olmadı. Bir de çünkü anneler şunu da şey yapıyorlar. Mesela küçük bir çocuk diyelim, kız çocuğu, eşofman var üzerinde işte.
Hı hı.
Bizim Meva şimdi şey yapıyor ya, geliyor başını başını örtmüyor tabii, hop namaza durdum anne diyor, duruyor. Şimdi ben ona aa kızım namaza dururken başını örteceksin falan demeyin yani, demeyin, çocuk o.
Hı hı.
Bırakın, bu şu demek değil, ay ibadeti basitleştiriyor muyuz ya da şimdi öyle başlarsa öyle gider. Yahu olur mu hiç?
Bir çocuğun 5 yaşında yaptığıyla 15 yaşında yaptığı hiç bir olur mu?
Bir olur mu?
Gözünüzü seveyim yani. Büyüyecek ve nasıl olması gerektiğini görecek zaten. Ama şimdi o kadar kurallara uygun hale getirmek için zorlarsanız işte o zaman sıkılabilir. Çünkü şey gibi mesela anaokulunda çocuklar boyama yapmayı çok sever. Niye? Kural değildir bu. Orada keyifle hadi boyama saati çocuklar, serbest zaman istediğinizi boyayın diyordur öğretmeni. O yüzden sever. Bir okul başlar, o boyama ödev gelir, bir bakarsın boyamayı seven çocuk ondan geri durmaya çalışıyor. Niye? Zorlandığını hissediyor.
Hı hı.
Hani hep diyoruz ya insan ruhu özgürlüğe alışık. Ha yaşı ilerledikçe görev bilinci, irade bunlar gelişecek zaten. Ama şimdi küçük bir çocuğa ay pantolonla oldu mu? Ay başın açık oldu mu? Yani hani bunlara hiç girmeden sevdirme gayretli olacağımızı unutmayalım.
Hı hı.
O yüzden 4 yaşındaki de nasıl yapıyorsa öyle yapsın.
Öyle yapsın.